Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Astro kırk iki. Bugün sizlerle birlikte Mafia bir Definitive Edition oynuyoruz arkadaşlar. Kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum ama galiba on birinci bölümde olabiliriz ya da on iki olabilir. Hızlı bir giriş yaptım. Böyle videoların devamı için.
Na şu aşağıda bak, na, şurada bak abone ol yazıyor. Gördün mü? Abone ol. Bak abone ol. Na ona bir tıkla. Tamam ki bildirimleri de aç.
Şimdi geçmişten konuşuyorlar arkadaşlar. Burada çok fazla önemli olmadığı için hemen başladım yani. Galiba iki üç görev sonra oyun bitiyor. Ya bugün bitiririz ya da yarın bitiririz. Sonraki bölümde yani. Evet, neler diyor? Fotoğraf var. O ne abi? Bunlar tanıdık geldi mi diyor. Vallahi tanıdık gelmedi abi. Bir bakalım resmi. bin dokuz yüz yirmilerden olmalı diyor. Biz de görelim. Biz de görelim. Galiba bunlar önceden arkadaşmış. Sonradan bir şeyler olmuş. Gitmişler kendi mafya ailesini kurmuşlar. Öyle bir şey olmuş. Aynen öyle olmuştur falan diyor. Çok da alakamız yok ya böyle şeylerle. Sadece savaşın bittiği için mutluyuz diyor. Mutluyum ben diyor. Ben de mutlu olduğum için mutluyuz dedim. Boş yaptı bizim adam ya. Aynen. Arkadaşın seni ne kadar ee, ihanet edeceğini falan diyor. Aha attı lan beni. Daha yeni bir şeyler oldu ama ne oldu bilmiyorum. Tamam, Intermanzo diyor. Heh, seçim kampanyası. Daha yeni bir şey oldu da anlamadım. Galiba bizim adam borçlarını geri almak için gitmiş bir yerlere para getirdi. Salleri yine boş yaptı abi. Asla hesabı ödeme diyor. O zamanki başkanın fotoğrafı herhalde. Bu adamı atacaklar diyor. İki kere düşünsünler diyor. Bu adamı atmalarını diyor. İsmini söyledi de. Turumbul herhalde. Öyle okunuyor da. Hadi gidelim. Silahımızı alalım gidelim. Hadi bay bay. Şimdi silah alacak mısın? Şu adamla konuşacak mısın? Bu amanin kızlar. Hey yakışıklı. Bu aslında iyi bir çocuk. Bana demediler herhalde. Neyse boş. Tamam, kapımızı açtık. Merhaba beyler. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kapımızı açalım ve oy tüfek verecek galiba. Hey Tom. Senin yanına geleceğimizi söyledi patron falan diyor. Adam koluna güzel bir dövme yapmış maşallah. Bunu önceki bölümde de söylemiştim herhalde. Bize anahtar verdi de. Ben şuradan şunu alayım. Şurayı da bir açayım kardeşim. Şunu alayım. Hadi şunu, aa, onu attım. Bunu alırım abi. Bir tane de şundan alayım. Şunu alabiliyor muyum? Aa, bu farklı. O zaman şunu alalım. Şuradan da tabancamızı seçelim. Şu. Tamam abi, hadi ben kaçar. Güzel bir seçim yaptık bence. Şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Kolay gelsin. Şimdi gideceğiz ama arabamızı seçelim. Abi bu arabalar olmaz. Aa, felaket. Şu araba iyiymiş ya. Şu arabayı bir alayım. Ne hızlı ne yavaş. Abi bu şey ee, o öldürdüğümüz adamın arabası herhalde. Görmedi kimse, kimse görmedi abi. Kimse görmedi. Ne hızlı ne yavaş abi, yeter.
Arkamızdan polis geliyordu. Nasıl atlatacağız biz bu polis? Tamam, kaçıyorum abi. Hop. Şöyle değişik taktikler uyguluyorum. Git lan be. Hop. Oo, beş tane polis geldi, ağzını kırayım. Tamam, ben kaçar abi, ben kaçar, ben kaçar. Hadi hadi hadi. Ben topuk de, ben topuk, ben topuk, ben topuk. Ben iyi insan. Şuradan dönersek. Tamam, beni kimse burada göremez. Tamam, yakında zaten ya şurası. <clears throat> Tamam, geldik. Şu ilerideymiş herhalde. Aa, o zamanlarda bot varmış lan. Güzel. Ama oyunda binebiliyor muyuz? Binemiyor muyuz? Binemiyorduk herhalde. Of. Fena geçirdim ha. Ha, bu burayı bildim. Hapishaneye girmenin bir yolunu bul diyor. Tamam, buradan girerim abi. Giremem mi buradan? Tamam, şuradan girerim. Sen Tommy'din değil mi? Evet. Aa, ben burayı bulamamıştım ya. Çok değişik bir yol falan var abi buranın. Hadi gidelim kardeş. Şuradan gidecekmiş herhalde. Aha. Hadi gidelim abi. Kanalizasyondan gidiyoruz. Buradan değil. Şuradan gidiyoruz. Hop buradan. Aa, ileride adam var. Git lan. Manyak mısın? A- adam üzerime üzerime koşuyor ya. Silahlı adamın üzerine üzerine koşulur mu? Şu an uzun bir yoldan gidiyoruz şu an. Dur bakayım. I mıydı? Neyse, bulamadım. Harita açmayı bulamadım. O hapishane içerisindeyiz. Lan dur dur dur. İnme ya. Tamam, doğru geldik. Bir git lan. Dümbük. Ne diyor bilmiyorum. Ne diyor burada abi? Gerek yok. Tamam, canım az değil zaten ya. Şimdi şalteri indiriyoruz herhalde. İndirelim. <clears throat> Oy. Mükemmel. Burada bir iki elma, eleman var diyor. Merhaba kardeş. Öyle o zaman. Ucuz kaça, kaçak diyorsun. Burada da bir eleman var. Hop, sen de infaz ettik. Şuraya bir bakalım. Bunu da indirelim abi. Ben hepsini indiriyorum. Dur bak. Ben bunu bir elle döverim ya. Gerap merap diyor. Gel oğlum gel. Sen de ölme. Sizi kurtarmaya geldik. Adamlar değişik hareketler yapıyor. Sen böyle. Sen de ölme. Bunlar her an beni öldürebilir çünkü. Gerek yok. Aksiyon. Ah be. Şu gitar görünce aklıma şey geldi. The Last of Us. Merhaba abi. Seni bir öldüreyim. Aa, burada bir şey var lan. Buradan mı gideceğiz ki? Dur, burası bir kalsın ya. Bu ne oğlum? Değişik şeyler yapmışlar buraya. Şunu da indirelim abi. Neresi açılacak? Şurası. Bura açıldı herhalde. Aha tamam. Nöbetçi kulübesini bul diyor. Sen bölme. Sen bölme. Sen de ölme. Abi bana doğru konuşacağım. Yoksa vururum. Şunu bir alayım ya. Biraz yükselsin canımız. Şu neymiş? Geç. Boş kağıt. Şuradan bir geçelim. Şuradan bir daha geçelim. Üstten çıkıyoruz herhalde.
Ben ilk oynadım da buraları bulamamıştım ya. Ne oluyor oğlum? Arkamdan biri geliyor. Burada bir şeyler var. Hadi şurayı da aç. Burayla alakası yok ya. Şuradan geçeceğiz herhalde. Aynen buraya gideceğiz herhalde. Aynen kral. Buraymış. Ben YouTube'dan falan bakmıştım herhalde burayı bulmak için. Bura mı? Aynen. Burada bir yerde silah olması lazımdı ya da bizim elimizde mi vuracaktık? Politikacıyı öldür. Aa, silah buradaymış. Tüfeği bul. Buldum abi. Aha, politikacı. Öl abi. Politikacı öl. Öl artık. Hadi şuradan da bir tane eleman öldüreyim. Tamam artık ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar. Hapishaneden kaç diyor. Şuradan zıplasana oğlum. Ne duruyorsun? Aha yıkılacak vallahi. Vallahi yıkıldı. Öldüm herhalde ama. Çok değişik. Ya ölmedik. Canımız az ama ya. Oradan da canın azalıyorsa ne bileyim yani kardeş. Ee, buradan gitmiyoruz. Şurayı bir aç ben. Oğlum nereden gideceğiz? Şurayı aç. Aynen kral, buradan da değil. Şuradan gidiyoruz. Bu ne? Kart mart diyor. Abi ben şuraya bir gireyim de onu bir alayım ya. Hop kral, ben şunu bir aldım. Aha infaz. Bir yere gönderme olabilir. Kral bir ölmem ya. Burada bir yerde polis var diyecektim. Kral öldü. Kral sakin ya. Kral burada bir polis var ya. Ben şuradan bir canımı doldurayım da. Aksiyona girmeyelim. Aç bakayım kral şurayı. Helalsin. Açıldı. Bas abi. Hı. Lütfen lütfen diyor. Biz nereden gideceğiz oğlum? Yanlışlıkla sana vurdum abi, kusura bakma. Oy. Allah. Bu nasıl aksiyon lan? Abi adamlar aksiyonun dibine vurmak için her yolu denemişler. Gel lan. Hop ölme. Sen de ölme. Kral sen de bir öl bir ya. Hop o da öldü. Kral ben nereden gideceğim kral? Kral. Hop ben şunu bir atayım. Lan gitmiyor. Hı. Ya aynı yoldan gideceğiz herhalde. Üst kattan mı gidiyoruz? Ben bir alt kattan bakayım da. Şuraya bakayım da ben bir. Aynen buradaymış. Oo. Aa yanlışlıkla kadını vurdum. Ben ne kötü bir insanım ya. Hop kral bir ölmem. Şuradan zıplayamıyorsun ya. C- canım bir. Canım bir şu an. Kral öldüm, öleceğim şu an. Kral ben ölüyorum. Ben şuraya bir yat. Aa burada da adam varmış. Sen böyle ben. Nereden ateş ediyorsun oğlum? Kral nereden ateş ediyor bu ya? Ya şuradan ineceğiz işte herhalde. Şuradan bir ineyim ya. Şuradan kaç. Bak canım da azaldı. Böyle işte. Tamam buradan değil. Şuradan kaçsam. Git lan.
Hop ben kaçar. Kral ben kaçıyorum. Canım da az zaten. Şuna bak, yüz kişi arkamdan geliyor. Vallahi bin kişi de olabilir. yüz bin kişi de olabilir. Hop ben şuradan bir kaçayım. Abi nereden kaçacağım? Sağ sol. Kral. Oha. Bak bunları alt-, atlatmamız lazım ya. Arkadan da ateş ediyorlar bir de. Öldüğünde mezarına gelmek istemem. Araba yamuldu ama. Araba haşat oldu. Kadınlar rahatsızlık verdi ki. Vallahi bin tane polis var arkamda şu an. O, oğlum teker gitmiyor ya. Araba patladı patlayacak var. Oğlum motorla motorla ne alaka ya? Ben öldüm zaten de. Kaçacak yer arıyoruz. Çok yanlış bir yere geldik ya. Selamünaleyküm. Şu an bir canım var. Vallahi arabamı bindim. Gitmiyor araba. La bir git la. Mermi yok ya. Kola markası. Tekerler patlat. Geçmiş olsun. Adam nereden ateş ediyor oğlum? Öldüm. Ben burayı bir geçeyim geleyim ya. Şu an arabayla gitmiyorum. Bakalım ne olacak. Şu an beni... Aha. Oğlum arabayla gitmeyecek bisiklet. Ben de arabayla gitmeye çalışıyorum. Evine sür diyor da. Şuradan da araba çalmayayım şimdi. Ben yürüyeyim ya. Dur oğlum. Ne yapıyorsun lan sen? Adam bana çarptı ya. Şerefsiz. Tamam. Bu polisten atlatırız ya. Kaçarız kaçarız. Te, diğer uçtaymış ya. E. Tamam. Arabayla gitmeyecek biz orada. Onu anladım. Arabayla gidersek işimiz bitiyor. Araba kaldı oğlum burada ya. Hay böyle iş. Neyse şu sarı tosba arabayı alayım ya. Güzele benziyor. Hello. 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 Tamam o araba dönene kadar ben. Aha. Köln Katedrali. Değil mi? O öyle bir şeye benziyor. Güzele benziyor oğlum. Polis var abi. Polis geliyor. Görmesin beni. Şuradan uzayalım o zaman. Abi git git bitmiyor. Arabayla git. Gidiyoruz da. Bir saat sürdü ya. Yürüseydik daha uzun sürecekti herhalde. Ablam çekil ablam. Tamam eve geldik. Canım ben geldim. <laughs> Başkan duydun diyor. Ha, kadınlara oy hakkı verecekmiş. Tabi öldürdük biz. İşe dönmeli. Kahve içtim. İşte bu. İşte bu. Devam edelim. Sadece rahatlamak için diyor. Görevimizin ismi. bin dokuz yüz otuz sekiz. Videomuz kırk dakika olmuş. Devam edelim. Gece kulübündeki e, müşterilerimize prolar falan dedi gitti. Okuyamadım onu. Small time. Sen ne değişik bir adam ya. Tipe bak. Hadi bakalım. Başkan gitti. Onun güvenliği sıkı olmalı falan diyor. Hiç anlamadım. Promuzu söndürdük. Bak şerefsiz ya. Ne şerefsiz bir adam. En iyisi Paul abi. Yeah. <laughs> Hadi gidiyoruz. Her yerde bir insan var oğlum. Gidelim abi, gidelim abi hadi. Ben süreceğim. Vın vın. Vın vın Honda. Hayat Honda. Bin artık. Gümrük deposuna diyordu herhalde. Hemen ara sahne geldi. Emaneti oynama artık diyor. Şuna bak, patron gibi duruyor şerefsiz. Banka manka diyor abi, ne diyor bu? Don bizi sigaralar çalmak için gönderdi diyor ha.
Sigara çalacağım sık. Tipe bak, şöyle vuracağım onu. <laughs> Şöyle. Uyan. Geldik. Arabayı sen al. Ee, tamam gel kalan bizde diyor. Sen otur diyor. Kafan toparladın, ben kendimdeyim diyor. Emaneti unutma. Sakin kardeş, sakin. Bir tane gümrük deposu bul. Allah Allah, anlamadım ki oğlum. Şuraya gideceğiz herhalde. Burası olmaz mı ya? Bizim adamlar burada. Ben ne yapıyorum şimdi anlamadım ki. Gümrük kamyonu bul diyor da. Nasıl bulacağım onu? Şu ileride vardır bence ya. Aa, özür dileriz. Tamam şunu al geç. Bu işin benimle alakası yok. Şuradan geçsem olur mu? Vallahi olur. Evet döndük. Çok yakında herhalde. Hey araba gıcır diyor ya. En fazla altmış gider herhalde bu araba. Zorlasak. Geldim. Tamam. Tam şöyle park edersem olacak gibi. Evet oldu bile. Bizimkiler giyinmiş. Arabada sadece iki kişilik vardı. Arkaya bineceksin artık. Yere yat diyecek herhalde. Yere yatıp öyle kalacağız. Hadi bakalım. Arkada pustuk. Arkada iyisindir inşallah. Çatışmalı matışmalı bir şey vardı herhalde burada. Tank mank geliyordu. Öyle hatırlıyorum. Şu adamla konuştular da aynı galiba. Evet geldik. Gecenin nemi düşmüş gözlerine. Sanki oğlum bizi nasıl göremiyor bu? Şapkadan falan göremez mi bu mal? Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Burada yeniyiz. Burada hepimiz yeniyiz. Tamam. Çok geç geldiniz diyor kısaca galiba. Tamam depoya gir bir şeyler yap diyor. Hadi bitir git. Hadi bitir git. Ya. Hadi yallah. Tamam. Ben de abi. İş bende. Şuradan çıksak. Yine şuradan çıksak. Şuradan inelim. Burada dolu adam. Sen bir öl ben. Sen de öl ben. Bunları küçük bir şekilde bayılttık. Hemen hemen hemen. O adam görecek, hadi hadi hadi. Tamam şuraya girdim abi ben. Ne diyor? Boş. Abi bu nasıl bir tabanca ya? Burada ne var? Hop alırım. Bununla alakalı tüm görevleri bitirme görevini yapsam çok iyi olabilir bu. Tüm başarımları alma görevi. İstiyorsanız yaparım arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Oğlum al pompalıyı, manyak mısın? Şu silahı yerine koyalım. Burada hiçbir şey yok. Bu adamı aldık tamam. Biraz daha rahat. Hiçbir şey yok gibi duruyor. Ee, boş. Şuraya bakalım. Burada ne var? Bir şey yazmıyor herhalde. Aa şurada bir şey var lan. Şu ne? Silah mermi mi? Yok. Aa. Nazi. Hitler'i gösteriyor. Tamam burada bir şey yok. Tam şurada adam olabilir bak. Oo, tam görüyordu var ya adam beni. İyi ses çıkarmadı adam. Sen de ölme. Yat lan aşağı. Bağırmadılar neyse ki. Lan onlar da ses çıkardı abi, ben yapmadım be. Ya ben böyle bir şey görmedim oğlum. Ucundan çıtırdan bir gördüler işte. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam aynı yerden devam. Beyler biraz hızlanın ya. Sen bir öl bakayım kardeş. Tamam şurayı da bir araştırırız canım. Şunu pompalısını da alayım. Bu polismiş lan. Tamam kapa abi. Pompalısını da alayım. Hemen de pompalıya davranıyorlar manyaklar. Tamam buradaki Her şeye bakalım hızlıca. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı bak. Aa, hiçbir şey yok. Şu ileride adam var mı? Var. O zaman en sondakiyle başlayalım da işimiz zor olmasın. Sakin, sakin. Burada ne varmış? Bomba bomba gibi bir şeyler var herhalde. Ben yanlış yerlere geldim ya, yanlışlıkla. Kapıyı açtım yanlışlıkla. Bunu da bir alalım. Abim sen bir yat aşağıya. Şu adamı da alalım. Hop yat aşağı sen de bir. Biraz hızlanalım. Çok profesyonel. Çok zor işler yapıyoruz ya. Bunda da hiçbir şey yokmuş. İlk başta şu adamı alsak güzel olabilir. Sen bir kafanı çevirsen. Sen bir yat aşağı bir. Hep aynı biçimde öldürme. Farkındasın. Görmedin görmedin beni görmedin. Vermem seni ellere vermem. Allah şahidimin olsun. Vermem seni ellere vermem. Önce üsttekilerini öldürelim de. Bayıltalım neyse filan. Silah davranırsan seni gebertirim. Sen böyle ölme. Bunu biraz değişik şekilde öldürdük ama. Tamam sakin. Çalışan. Öl lan sen de. Tamam bunu da değişik bir şekilde öldürdük. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bu olabilir mi? Bak bakayım. Değil. Bu mu? Değil herhalde. Değil. Bu mu? Bu da değil. Bu mu? Herhalde şu an. Tamam buymuş. Evet bu. Böyle ne yaptınız ya, dışarıdakilerini bayıltmışsınız herhalde. Hadi hızlı olun da adamlar gelebilir ya. Sen bir arkaya tarafa bir geç diyor. Bunu duyuyorsun diyor. Abi adamlara ateş ettim mi? Arabanın canı bitti zaten. Ne kaldı da geri? Şuna baksana. Araba yok oldu ama. Kusura bakmayın da bir canı kaldı. Arabanın. Arabanın bir canı var. Bir kere vursam ölecek araba. Ya abi seninle uğraşamayız be kardeş. Ya polis miymiş o abi? Abi nereye gitsem araba var. Bölgeden ayrılacağım da gidecek yer yok. Ayrılamıyorum. Neyse yavaş gidelim de. Şuna baksana. Ay böyle işin yok. Abi çekilin be. Hadi bir çekilin be. Vermem. Seni ellere vermem. Düz basacağız. Düz basalım. Solda polis var çünkü. Sağa dönelim sonra. Sağa dönmeyelim. Sol dönelim. Sola dön. Sola dön. Sola dön. Dön dön. Çekil abi. Çekil abi. Düz basıyorum o zaman. Hı hı. Seni ellere vermem. İşte bu. Kurtulduk. Arabayı düzgün süreyim abi. Bir canı var zaten. Ben böyle bir şey görmedim ya. Maşallah git git bitmiyor. Bu nasıl yol? Aha geldik. Tamam. Şu köprüyü atlattıktan sonra hemen karşımızda bulunuyor. Araba geri geri gidiyor ya. Hadi hadi hadi. Gerçekten sür sür bitmiyor ya. R D R bile bu kadar uzun sürmemişti. Ve geldik sonunda. Sonunda. Oyunun yarım saati burada sürüyormuş zaten. Of. Paul iyi misin? Ne diyor? Has. Bu uyuşturucu. İşte gerçek vurgun bu diyor. Öyle görünüyor. Sakinleşsen iyi olur. Don geliyor. Hepiniz bonusu hak edin. Olanlar halleder. Boşver. Hadi patron. Hadi geliyor musun? Biz trene, trene mi bineriz? O ne abi? O vurgun benimdir artık. İçinde misin? Evet.
Evet diyecek diye biliyorum ama. Sana güveneceğimi biliyordum dostum diye. Aa, görev bitmemiş hala. Paul ile tren istasyonuna yürü. Görevimiz. Burada çatışmalı matışmalı bir şeyler oluyordu herhalde. Ben öyle hatırlıyorum da. Yürü yürü yürü. Nereye gidiyorsun? Lan o kadar mı yavaş yürüyorsun? Yürü oğlum. Hadi girelim. Oyun G T A dörde benziyor biraz ya. Aynı evrende e, gidiyor olabilir. Vay vay. Bol. Şu an hasret gideriyorlar yani. Hadi ben kaçar kardeş. Görüşürüz. Sen yoluna, ben yoluma. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu bölümde sonuna gelelim. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.